Tabii ki depremde çok fazla bina yıkıldı. Net sayı hep güncelleniyor ama tabii bu artış göstermeye devam edecektir. Hala çünkü köylerde ulaşılamamış yerler olduğu da biliyorsunuz aktarılıyor. Dolayısıyla tabii bunun bir de hukuki süreci başlayacak. Yani bu yıkılan binalar neden yıkıldı? Zaten biliyorsunuz bazı müteahhit firmaların şu anda işte başındaki isimler, sahipleri, hatta işte yurt dışına çıkarken yakalananlar vesaire de olmuştu. Dolayısıyla bir hukuki süreç başlayacak ama tabii bu süreçte kimin ne hakkı var biraz onun üzerine değinmek istedik. Avukat Faruk Aktay bizlerle, ticaret hukuku uzmanı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi günler. Milletçe başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan tabii halen daha şüphesiz enkaz altında kalanlar var ve çalışmalar devam ediyor. Ama tabii işimiz gereği burada özellikle şu anda mevcuttaki süreçte biliyorsunuz pek çok yakarış da var. Yani hukuki süreçler başlatılacak ve bununla ilgili en net bilgiyi bize siz aktarırsınız. Deprem sonrası yıkılan binalar için nasıl bir hukuki süreç uygulanmalı? Bireyler burada özellikle tabii sağ kalanlar, yakınlarını kaybedenler ne yapmalı?
Çok teşekkürler. Evet, sizin de yayının başında belirttiğiniz üzere şu anda konunun bir cezai boyutu var. Bununla ilgili savcılık Deprem Suçları Araştırma Bürosu kurduğu 300'den fazla savcı görevlendirdi. Şu anda bununla ilgili tek tek iki kategoride yıkılan binalar ve ölüm ve yaralanmaya sebep olmuş ağır hasarlı binaların sorumlularını tespit etme çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda bunlarla ilgili sorumluların tespit edilerek koruma tedbirleri de alındı. Dolayısıyla bu ceza soruşturmalarının bir yandan tamamlandığı bir süreç görüyoruz. Bu gibi konularda vatandaşlarımız tabii bir yandan bu devam eden davalara mağdurlar müdahil olacaklar. Davaların tarafı olacaklar. Avukatlar ve kendileri takip edecekler. Bir yandan da bununla ilgili özel hukuk üzerinden de dava açabilecekler. Tabii özel hukuk üzerinden açılacak davalar öncelikle bir takım ellerindeki imkanları da tüketmiş olmaları ve zararın netleşmiş olması gerekiyor. Bu kapsamda şu anda sizlerin de bildiği üzere DASK başvuruları var. Hatta DASK kapsamında ödeme yapılan depremzedeler de ben yanlış bilmiyorsam şu anda belirli bir miktar tazmin edilen miktar var. Dolayısıyla bunlardan sonrasında ilgili yapıların sorumluları belirlenecek. Tabii ki burada esas sorumluluk müteahhitler ve fenni mesullere düşüyor. Ama burada özel hukuk açısından bir kusur kapsamı var. Burada bu esasen kusur kime ait? Bunun aslında her dava özelinde incelemesi yapılacak. Şimdi ceza hukuku tarafında şöyle bir karar alındı. Bununla ilgili Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun da bir açıklaması var. Bir müteahhit eğer birden fazla bina yapmışsa ve bu birden fazla bina eğer enkaz haline dönüşmüşse bu dosyaların birleştirilmesine karar verildi. Dolayısıyla hukuk yolunda da tazminat süreçlerinde biz müteahhitlerin yaptığı birden fazla eğer bina olursa bunların sakinleri ve burada oturanlar, depremzedelerin de dosyalarının zaman içerisinde ayrı ayrı birleştirileceğini görüyoruz. Ama ceza hukuku tarafında süreç başladı. Soruşturmadan kovuşturmaya geçecek. Bu sürecin hızlı ilerlemesini ümit ediyoruz. Hızlı ilerlediğini de görüyoruz. Ancak bunun ceza davaları bir yandan özel hukuk davaları açıkçası önümüzdeki yıllarda gündemimizi işgal eden, gündemimizde takip ettiğimiz davalar, süreçler olacak. Dolayısıyla uzun bir süreç bizi bekliyor bu açıdan.
Bazen şöyle paylaşımlar olabiliyor sosyal medyada bilir kişiler tarafından, tabii avukatlar ya da çeşitli işte kuruluşlardaki yetkililer diyor ki işte bu yıkılan binalardan örnek alın. Örnek almazsanız hani kanıtlamak çok zor olacaktır diye. Çünkü enkazlar kaldırılıyor pek çok noktada. Hatta tamamlanan zannediyorum bir il de vardı yanlış hatırlamıyorsam, ama bununla ilgili vatandaşın kendini koruması adına örnek vermek istediğiniz ya da var mı iletmek istediğiniz herhangi ince bir detay?
Yani tabii şöyle bir durum var. Şimdi ceza sürecinde bir delil toplama süreci var ve dolayısıyla burada hazırlanan bilirkişi raporları var. Burada hazırlanan bilirkişi raporu aslında ilgili müteahhitin veya fenni mesulün, yani mühendislerin, mimarların ve yapı denetim, bağımsız yapı denetim onayı veren kuruluşların sorumlulukları tespit edilirken burada bir inceleme yapılacak. Aslında buradan çıkan bilirkişi, yani ceza yargılamasında soruşturma esas olan bilirkişi raporu daha sonrasında özel hukukta da kullanılabilir. Yani zaten bu özel hukuk davalarında bizleri şöyle süreçler de bekleyebilecek. Ceza kararının kesinleşmesi özel hukuk davaları için bekletici mesele haline gelebilecek bu konularda. Dolayısıyla bana sorarsanız eğer ceza yargılamasındaki soruşturma dosyasındaki bilirkişi raporu lehlerine geldiği sürece, yani ortada bir kusurun olduğu açıkça raporda da tespit edildiği sürece vatandaşlarımızın mağduriyeti özel hukuk tarafında olmayacaktır. Ama yine de ceza davasının yargılamasında kullanılan bilirkişi raporu lehlerine olmaması ihtimali olursa veya bu rapora itiraz etmek istedikleri takdirde kendilerine de ayrıca delil tespit davası diyebildiğimiz davalar açarak buradaki durumun ve işte beton kalitesinden tutun, kolon, kiriş, döşeme, temel dediğimiz yapılardaki bozukluklar ve eksikliklerle ilgili bir tespit yaptırabilirler. Ama Barolar Birliği'nin şu konuda bir uygulaması oldu. Vekalet vermeksizin yetki belgesi üzerinden depremzedelerin, yani çünkü ben de katıldım açıkçası, yani normal hayatın devam edemediği bir yıkımla karşı karşıyayız. Dolayısıyla orada vatandaşlarımızın bir yandan vekalet vermeyle uğraşmasıyla uğraşmamaları için yetki belgesi üzerinden avukatlar da bir bu konuda tutanak düzenliyorlar ve bir avukat, bir mühendis ve bir mimarın da bu konuda imza attığı ve ilgili örneğin alınarak özel hukukta bilirkişi incelemesinin daha sonra konu edilmesiyle ilgili de bir delil toplama süreçleri var. Baroların bu konuda çalışmaları var gönüllü avukatlarla birlikte. Ben vatandaşlarımıza mutlaka ilgili il barosundaki avukatları da destek almalarını da bu noktada tavsiye ederim.
Bazı yerlerde tabii destek alınabilecek kimse de olmayabilir. Hatta bununla ilgili de işte biliyorsunuz bazı yerlerde özellikle geçici olarak çeşitli uygulamaların yapılması, mahkemelerin kurulması vesaire de istenmişti.
Maalesef.
Şimdi sonuçta bu bir ceza davası değil mi? Az önce siz de ifade ettiniz. Burada ceza hukukunda ne varsa o yürürlükte olacak. Daha önce benzer durumlarda ne oldu? Yani burada baktığımız zaman kim suçlu, benzer örnekler var mı elimizde? Sadece müteahhite mi kesiliyor ceza? Çünkü bu müteahhitlerin sunmuş oldukları imar planları değil mi? Bunu onaylayan bazı merciler de var. Nasıl işliyor süreç?
Tabii yani bu konuda dediğim gibi bir kusur incelemesi yapılıyor ama Yargıtay'ın bu konuda 2022 yılında da kararları var. Tabii kararların bir kısmı şununla ilgili. Ceza hukuku tarafında diyor ki bunlar da aslında, yani bu benim de son zamanda işlediğim bir konu. Yani deprem suçları artık bizim anayasamıza girmesi lazım ve ceza kanunumuzda da depreme dayanıksız konut inşa etmenin kendisi suç haline getirilmeli. Ama şu anda elimizde böyle bir suç yok. Dolayısıyla biz burada enkaz altında kalan vatandaşlarımız için ölüm ve yaralama üzerinden kasıtlı veya taksirli olarak bir dava süreci yürütüyoruz. Ama Yargıtay'ın bu noktadaki kararları bunun sadece basit taksir olamayacağı, bunun bilinçli taksir ya da olası kast dediğimiz, yani kasten adam öldürmek noktasında olmasa da cezanın önemli bir kısmından sorumlu oldukları bir kusur oranı belirliyorlar. Özel hukuk tarafında da şöyle bir şey var, kusurun kapsamını mümkün olduğunca geniş tutuyorlar. Hatta özellikle şurada dikkat edilmesi gerekir. Bir bina sahibiyle müteahhitler genelde anlaşarak bizim ülkemizde konut inşa ettikleri için bu süreçte inşaatta fenni mesul, müteahhit, müteahhit ile birlikte varsa yapı sahibi ve yapı denetim onayı veren kuruluşların da sorumluluğuna gidilmiş. Dolayısıyla burada vatandaşlarımız herhangi bir nedenle ilgili müteahhitten zararlarını tazmin edemediği takdirde de diğer ilgili kişilerden de zararlarının tazmin edilmesini talep edecekler. Ama benim bu noktada bir açıkçası notum var. Bu gerçekten şu anda bir ülkemizi ilgilendiren milli mesele ve her bir vatandaşımızın mağduriyetini mutlaka giderilmesi gerekir. Bu özel hukuk davalarının takip edilip nasıl ki başında sigortadan alacaklarını tazmin edip alamazlarsa özel hukuk yoluyla tazmin için davalar açılacaksa da daha sonrasında zararı tazmin edilmemiş vatandaşlarımızın da belki Hazinenin oluşturacağı bir fon üzerinden kalan zararlarını da tazmin ederek eski hale getirmelerini de toplum olarak tartışabiliriz. Çünkü yaklaşık 13 milyon insanın etkilendiği bir durum ve mutlaka burada vatandaşlarımızın tek tek zararlarının da giderildiği mekanizmalar kurduğumuzdan emin olmamız gerekir.
Evet, burada zaten canını kurtarsa değil mi? Yani sağ çıkabilse bu deprem felaketinden bir şekilde zaten çok ağır hasarlı binalar var halen daha bölgede. Belki de sapasağlam kalan az bina var diyelim tabiri caizse, Hatay gibi özellikle bölgelerde.
Öyle.
Dolayısıyla tabii bunların bir tazmin süreci olacak. DASK dediniz. DASK'taki meblağların geçtiğimiz depremlerde görece çok düşük kaldığını da görmüştük. Enflasyonist ortamda özellikle tabii maliyetlerin arttığını vesaire de biliyoruz. Belki bununla ilgili de bir güncelleme gelir ama tabii ne kadarlık bir kaynak aktarımı yapılacak? Yani şu anda her yerden yardımlar yağıyor ama dediğiniz gibi oldukça karmaşık ve çok uzun sürecek bir süreçten bahsediyoruz aslında bir anlamda. Ama tabii geçtiğimiz yıllarda da ceza hukuku burada devrede olduğu için aslında tabii iyi hal indirimi vesaire bunlar uygulanıyor mu? Ne kadarlık bir hüküm alıyorlar falan, bunları da biraz açmanızı rica edeceğim.
Maalesef.
Çünkü insan hayatı da bu kadar ucuz olmamalı. Aslında siz az önce belirttiniz, yani anayasal bir düzenleme. Hani deprem suçları diye anayasaya değil mi bir ibare de girmesi gerekiyor. Nedir buradaki süreç?
Yani orada şöyle bir durum var. Ben size çok hızlı özetleyeyim. Bizim anayasamızda 57. madde var. Konut hakkını düzenliyor. Konut hakkında da devletin toplu konut yapabileceği, yaşam alanlarını oluşturmasıyla ilgili bir düzenleme var. Ama bunun depreme dayanıklı ve güvenilir olması noktasında bir ifade yok. Dolayısıyla biz öncelikle buraya depremin bizim anayasamıza girmesi ve depreme dayanıklı konut inşa etmenin vatandaşlarımız için anayasal bir hak olması gerektiği ve kanun ve düzenlemelerin de bu anayasal hakka uyumlu bir şekilde çıkarılması gerektiğine inanıyoruz öncelikle. Şimdi baktığımız zaman ceza kanunumuzda bizim ruhsatsız imara aykırı ruhsatsız inşaat yapma veya bunu kullanma ile ilgili bir imar kirliliğine neden olmak başlıklı çevre suçları kapsamında aldığımız bir suç var ve bu sadece 1 ila 5 yıllık bir ceza öngörüyor. Anlattığım üzere bunun dışında biz ölüm ya da yaralama üzerinden diğer ceza davalarını devam ettiriyoruz. Ve açıkçası bunların da süreleri, yani biz bunları topladığımız zaman da elimizde işte herkes belirttiği için ben de ismini almakta bir sakınca görmüyorum. Veli Göçer'le ilgili medyatik bir dava var. Kendisinin o dönem aldığı 18 yıllık bir ceza var. Ama işte bunların iyi hal indirimleri, daha sonrasında bunun denetimli serbestlikten yararlanması gibi süreçler neticesinde bizim elimizde kendisinin 7 yıl yattığı ve daha sonra çıktığı bir durum oldu. Dolayısıyla bu gibi durumların tekrar yaşanmaması adına bizim mutlaka yapmamız gereken şey ceza kanunlarımızı da bu yönde değiştirmek olacak ve ağırlaştırıcı hükümler koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Mevcut durumlarda bunu bir ağırlaştırıcı madde olarak kullanıyoruz ama açıkçası ben deprem neticesinde yıkılan bir suçun, bir binanın yapımında ihmali olan kişilerin açıkça bunun ayrı bir suç olarak tanımlanması ve bunun yani kasten adam öldürmeye yaklaşık bir ceza üzerinden başlatılarak daha sonra varsa ilgili maddelerin uygulanmasının da hem bir bu konuda bir farkındalık yaratılması gerektiği için gerekli olduğunu düşünüyorum. İkincisi suçta ve cezada kanunluk ilkesi gereği eğer bu bizim bu kadar yani on binlerce yani neredeyse yüz binlere varan insanımızı kaybettiğimiz bir trajedinin genele yayıldığı bir durumda bunun da ceza kapsamında bu suç tipini karşılayan bir karşılığı olması gerektiğini tekrar sorumluluk yaratmak ve farkındalık yaratmak açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani çok büyük bir trajedi yaşanıyor tabii halihazırda dediğiniz gibi, yani can kaybını biz rakamlarla ifade ederken o bile kan donduruyor.
Maalesef.
Dediğiniz gibi sadece can kaybı değil, kayıplar var. Yani bulamıyorlar, yakınlarını bulamayanlar, nerede olduğunu hani bedenine ulaşamayanlar da çok maalesef çok fazla. Şimdi burada şunu sormak istiyorum. Kolon kesenler mesela ya da burada biliyorsunuz bina zaman içerisinde eskiyor. Bir şekilde bunun tabii teknik çok detayı var ama düzenli belli aralıklarla binanın kontrol edilmesi gerekmez mi? Yani çünkü mesela siz ev sahibisiniz, mülk sahibisiniz, kiracıya örneğin bir mağaza verdiniz binanın altında.
Kesin.
Bu bir finans kuruluşu olabilir, bu bir ne bileyim pet shop olabilir, herhangi bir mağaza geliyor kolon kesiyor ve belki 10 senedir o içeride, değil mi? Bilmiyorsunuz, görmüyorsunuz.
Evet.
Böyle şeyler yaşanıyor. Yani bunların hepsi yaşandı, duyuyoruz. Ne önerirsiniz? Ve bu mesela kolon kesenler vesaire, hani bununla ilgili bir nedir mesela suç oranı ya da yapılması gereken?
Yani benim bu konuda çok net iki önerim var. Birincisi buradaki yapı denetiminin bağımsız firmalar ile görülmemesi gerekiyor. Yani burada Kadıköy Belediyesi'nin mesela örnek uygulamaları var ve kendilerinin daha sonra yaptıkları beton kalitelerinin piyasa standardının da çok daha üzerinde olduğu mesela bizim Kadıköy'ün kentsel dönüşümünde gördüğümüz bir konu. Ama biz yapı denetim firmalarını bağımsız yaptığımız zaman bunların piyasadaki düzensizliklerden yararlanabilmesi gibi bir yol açıyoruz. Yani bu şuradan örnek kurayım.
Amerika'da mesela 2008 krizinde büyük bir finansal kriz yaşandı ve biz orada bağımsız kredi derecelendirme kuruluşlarının aslında Amerikan hukuku gibi, yani çok katı bir şekilde uygulanan ve Amerikan finansal piyasaları gibi, yani trilyon dolarların döndüğü bir piyasada dahi kredi derecelendirmesinin bağımsız kuruluşlara verdiği takdirde sistemik riskleri çıkarabildiğini biz 2008'de bir dünya küresel finans krizinde gördük. Bana sorarsanız aynı örneklem üzerinden gidersek konutların yapı denetiminin özel sektör eliyle görülmesi kesinlikle Türkiye için deprem riski gibi büyük risk taşıyan ülke için sistemik bir risk yaratmakta.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun ya belediyeler ya da ilgili bakanlık eliyle görülmesi gerekir birincisi.
Evet.
İkincisi de bizim bu noktada düzenli olarak, yani nasıl ki araç muayene istasyonlarına giderek araçlarımızın düzenli olarak trafiğe çıkabilir halde olduğu ile ilgili muayene yaptırıyorsak, binaların da belki 1 ila 2 yıl olmasa da 5 ila 10 yıllık vadelerde mutlaka düzenli denetiminin tekrar ilgili yetkilendirilmiş kuruluş tarafından yapılmış olabilmesini düşünüyoruz. Tabii bu denetimleri biz bağımsız, şu anlamda bağımsız, kar amacı gütmeyen bağımsız kuruluşlara, yani içinde devletin olduğu, ilgili mimarlar odasının olduğu ve bu şekilde inşaat mühendisleri, mimarlar ve deprem uzmanlarına oluşan bir bağımsız kuruluş, kar amacı gütmeyen bağımsız kuruluş eliyle de görebiliriz. Bu bizim Türkiye'de çok alışkın olmadığımız bir kuruluş tipi ama yurt dışında pek çok örneği var.
Evet. Bu arada aslında son dediğiniz çok çok önemli. Yani şu anlamda ev alım satımlarında mesela deprem risk raporu sorulması yasal hale gelsin. Biliyorsunuz yani milyonlarca lira ev değil mi fiyatlar var ve maalesef bu depremden sonra fiyatlar yine arttı.
Kesin. Tabii.
Hem kira hem satılık ilanların fiyatları güncellendi. Pek çoğumuz şu anda bakıyordur da bir yandan binasına güvenmeyenler vesaire. Yani taşınmak imkansız hale, yani neticede barınma imkanı da bir yasal hak, yani herkesin barınma hakkı var. Maalesef o da şu anda çok mümkün değil.
Evet.
Hem bu enflasyonist ortam hem de zaten mevcutta maalesef fırsatçılarda olduğu için. Dolayısıyla bu ev alım satımlarında deprem risk raporunun sorulması zorunlu hale gelsin. Bakalım o evler o paralara satılabilecek mi? Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz katkı için.